Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Rus savaş uçağı düşürüldü. Değerli izleyenler, Ukrayna'dan yapılan son dakika açıklamasına göre Rusya'ya ait bir savaş uçağı düşürüldü. Açıklamada 5 Rus uçağı ve helikopter düşürüldüğü belirtildi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan son dakika açıklamasına göre RUSYA'NIN hava saldırıları sonrası bir Rus savaş uçağının düşürüldüğü belirtildi. Ülkenin doğusunda Ruslara ait bir savaş uçağının düşürüldüğünü ilan ettiler. Toplamda 5 Rus uçağı ve helikopterler düşürüldü. RUSYA'NIN bir saat kadar önceki açıklamalarına göre Ukrayna'nın tüm hava sistemlerinin yok edildiği belirtilmişti. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan son dakika açıklamasına göre RUSYA'NIN hava saldırıları sonrası bir Rus savaş uçağının düşürüldüğü belirtildi. Ülkenin doğusunda Ruslara ait bir savaş uçağının düşürüldüğünü ilan ettiler. Toplamda 5 Rus uçağı ve helikopterler düşürüldü. RUSYA'NIN bir saat kadar önceki açıklamalarına göre Ukrayna'nın tüm hava sistemlerinin yok edildiği belirtilmişti.